Merhabalar. DNC Kimya. Arkadaşımız bize bu şekilde çivi üretimi yapıyor herhalde. Sever çivi, çelik beton çivisi üretiyorlar. Bu çivilerin de üzerinde çok ciddi şekilde yağ var. Görebiliyorsunuz belki. Bu yağların arınmasını istiyorlar. Biz de burada Solvex 420 isimli ürünümüzü önerdik. Şimdi burada atacağız. Sonucu hep birlikte görmüş olacağız. Bakın zaten ürünün hemen rengi değişti. Pul pul da dibine indiğini, bu yağlı şeylerin, yağların ve yüzeydeki kalan tortuların aşağıya doğru indiğini görebiliyorsunuz. Şöyle şuradan biraz daha boşaltalım. Boşaltalım. Evet, hatta hepsini boşaltalım. Hepsini boşalt. Bakın görüyorsunuz içerisindeki yağın ne kadar yoğun olduğunu, poşete ne yapmış. Bakın burada ne yağı bu?
Bu demir yağı.
Demir yağı.
Normal demir, normal bildiğimiz yağ.
Normal demir, normal bildiğimiz yağ diyorsunuz.
Hı. Katman katman.
Şimdi biz şu şekilde, hatta bir dakika şuradan ben bir peçete getireyim.
Çıkarılması zor bir yağ.
Bir dakika bekleyin. Siz bu çivilerin üretimini yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Heh, tamam. Siz de firmanın da reklamını yapın tabii ki.
Ha.
Şöyle <laughs> yanında dursun. Eyvallah. O da olur. Hiç problem değil. Buradan şimdi çıkarttık. Siz bu işi bilen olarak yorumunuzu rica ediyoruz. Zaten şu malzemenin içerisinde çeker misin? Bakın. Malzeme demin malzemenin renginden de belli.
İstediğimden çok çok daha iyi. İçinde kalan pisliği.
Bu çok uzun süre çalışacaktır. Solvex 420 isimli ürünümüz. Şöyle şuraya da çekelim. Solvex 420 isimli ürünümüz kesinlikle bu işi yaptı. Bakın burada şimdi şöyle kuruduğu zaman kesinlikle yüzeyde bir yağ yok.
Evet. Tertemiz.
Hatta kamerayı ben tutayım, bir siz elinizde tek tek kontrol edin. Şöyle ben tutayım kamerayı. Siz şey yapın.
Evet, gerçekten tertemiz. Hani beklediğimden daha iyi bir sonuç elde ettik.
Kapatmayalım.
Peki bunu tek kullanımlık mı oluyor? Bunu tekrar kullanabiliyor muyuz?
Hayır, bunu tekrar tekrar kullanabilirsiniz.
İzleyen arkadaşlarımız da bilsin bunu.
Tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Şimdi malzeme bu şekilde yani pislendi gibi gözüküyor.
Çok kısa sürede tuttuk.
Ama çok kısa süre tuttuk.
Evet, çok kısa sürede tuttuk.
Bakın şu dibinde zaten, dibinde bakın tortuları da sizde bakın buradan
Evet. Tortular direkt dibe çöküyor.
dibe çöküyor.
Yani bunun suyunu tekrardan kullanabiliriz.
Belli bu aynen doğru.
Tortuları atıp.
Belli bir zaman kullandığınızda, Bu tortular tabii ki daha fazla olacak. Sonra belli bir zaman sabahleyin açıp baktığınızda tertemiz üstten malzemeyi alabilirsiniz farklı bir tekneye, ambalaja neyse. Sonrasında altındaki tortuyu da uygun atık yönetimlerine uygun olarak bertaraf edebilirsiniz. Bu da Solvex 420, görüyorsunuz tortuları. Burada hatta şu peçeteye bir tane bırakalım bakalım böyle birazcık. Peçete şu an tertemiz zaten. Birazcık bırak böyle bir şey yapalım. Kirlemeye çalışalım peçeteyi bakalım.
Kirleneceğini sanmıyorum.
Nasıl olacak? Yani gördüğünüz gibi tertemiz.
Kirleneceğini sanmıyorum. Evet, bu işten anladığım kadarıyla söylüyorum. Tertemiz olmuş.
Bu şekilde. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.